Mart ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından binlerce memur ve memur emeklisi enflasyon farkına yönelik sorularına yanıt arıyor. Enflasyon Mart'ta aylık bazda %2,29 artarken yıllık bazda %50,51 oldu. Mart ayı enflasyon rakamları ile beraber 3 aylık memur enflasyon farkı da ortaya çıkmış oldu. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, her yıl iki kez toplu sözleşme zammına ek olarak 6 aylık enflasyon farkıyla belirleniyor. Memurlar 3 aylık rakamlar doğrultusunda %4,52, memur ve memur emeklileri son olarak %8 sözleşme zammı almıştı. Bu oranı aşan fark kadar maaşlara zam yansıtılacak, enflasyon farkı alma hakkı kazandılar. SSK ve Bağkur emeklileri de 6 ayda bir zam alıyor. Emeklilerin zam oranı ise 6 aylık enflasyona göre belirleniyor. SSK ve Bağkur emeklilerinin 3 aylık zammı %12,52 oldu. En düşük emekli maaşı 2000 lira artışla 7500 liraya yükseltildi. Zamlı maaşların bu ay ödenmesi bekleniyor. Memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? Temmuz'dan önce ara zam var mı? TÜİK, Ocak, Şubat ve Mart ayı enflasyon oranlarını açıkladı. Memur maaşlarına yapılacak zam oranları enflasyon verileri dikkate alınarak hesaplanıyor. Son olarak en düşük emekli maaşları 5500 TL'den 7500 TL'ye çıkartıldı.